Bu kreşte sadece alerjik çocuklar eğitim görmektedir. Besin alerjisi, solunum yolu alerjisi, cilt alerjisi olan çocuklar bulunmaktadır. Beslenmeden kreşte kullanılan malzemelere kadar her şey alerjik çocuklar için tasarlandı. Masalarımız ve sandalyelerimiz özel masif ahşaptan üretildi. HEPA filtreli klima sistemimiz mevcut. Duvarlarımızda anti-alerjik boyalar tercih edildi. Kreşimizin bahçesinde en az polen üreten bitkiler tercih edildi. Bahçemizde organik tarım yapıyoruz ve çocuklarımız burada yetişen sebze ve meyveleri de tüketebiliyorlar. Kreşimizde çok çeşitli besin alerjilerine sahip çocuklar mevcut. Hepsinin yiyebileceği gıdalarla bir menü hazırlıyoruz. Kreşimizde astım atakları için nebulizatör kullanıyoruz. Oksijen cihazımız her daim mevcut. Anafilaktik şok ihtimaline karşı otoimmün enjektörlerimiz mevcut bulunuyor. Sınıflarımızın kapılarında öğrenci sağlık panolarımız mevcut. Bu panolarla birlikte öğrencilerin hiçbir alerjisini gözden kaçırmamış oluyoruz.